Sezin, Sezin Hanım'a e, bahsettiği M Y K personel yeterliliği e, konusunda e, bir hani, e, güncellemeyi e, sizle paylaşmak isterim. Bu M Y K yeterliliğini e, revize ettik. Dolayısıyla e, M Y K sınav e, yetkili sınav merkezlerinde bu sınavın hem teorik hem de e, uygulama tarafı e, daha uygulanabilir e, hale getirildi. Bu revize de yeni tamamlandı ve M Y K e, e, Yönetim Kurulu'nda e, kabul edildi. E, diğer bir husus da biliyorsunuz Avrupa Birliği'nde F-gaz yönetmeliğinin üçüncü fazı e, yayınlandı. Versiyon üç. Dolayısıyla burada da e, personel yeterliliği konusunda şöyle bir e, gelişme var. E, artık e, F-gaz yeterliliğinin dışında e, alternatif ve doğal soğutucu akışkanlar, yani amonyak ve karbondioksit konusunda da personelin eğitim görüp sertifika alma zorunluluğu geliyor. Bize, bizde henüz yok ama üçüncü versiyon muhakkak gelecektir. E, o zaman, e, o zaman bunun da dikkate alınması gerekecektir. Burada parantez açıyorum. E, SOSİAD'ın sosyal ortak olarak yer aldığı, e, resmi olarak biten ama uygulamada halen devam eden Real Alternatives for Life projesi var. E, bu proje kapsamında e, sertifikalar, eğitimler verip sertifikalar e, düzenlendi. E, ve birçok Avrupa ülkesi Real Alternatives for Life projesi kapsamında verilen sertifikaları yakın gelecekte dört tane ülke, Avrupa Birliği ülkesi e, kendi mevzuatına uyumlaştırıp kabul edecek. Belki ileride e, F-gaz, Avrupa Birliği F-gaz yönetmeliğinin üçüncü versiyonu e, bizde de yürürlüğe girdiğinde e, bu e, proje dikkate alınır e, ve e, bir adım önden başlanır diye düşünüyorum. Çenem fazla düşmeden e, sizlere on beş dakika diyorum ama ben çok konuşuyorum. E, şimdi e, Sayın e, Utku Durmaz'ı e, Türk Standartları Enstitüsü'nden sunumunu yapmak üzere, e, iklimlendirme ve havalandırma laboratuvar sunumunu yapmak üzere e, davet ediyorum, arz ediyorum. E, T S E'de e, Utku Bey de bahsedecektir. E, sektörümüzle e, yakın e, temas halinde, özellikle e, Tuzla'daki e, enerji e, laboratuvarı son zamanlarda e, sektörle oldukça e, dirsek temasını arttırmış durumda. Gelişmelerden kendisi bahsedecektir. E, buyurun.
Merhabalar. Öncelikle Dünya Soğutma Günü vesilesiyle bugün bir araya gelmemize vesile olan iş adamlarımıza teşekkür ediyorum kurumum adına.
E, bugün T S E'nin, e, iklimlendirme ve havalandırma alanındaki faaliyetlerinden, e, bahsetmek için aranızdayım.
Bir dakika Utku Bey. Mikrofon mu kapalı?
Şu anda geliyor herhalde. İklimlendirme ve havalandırma alanındaki faaliyetlerinden bahsetmek üzere bugün burada aranızdayım. E, genel olarak kurumumuzdan, Türk Standart Enstitüsü'nden bahsetmek istiyorum. E, kurumumuzun kuruluş amacı, e, özetle belirtmek gerekirse standartların, e, uy-, yürürlüğe alınması ve uygulanması ve uygulatıl, e, standartların, e, yurt dışında, yani uluslararası standartların ülkemizde, e, uygulanabilir hale gelmesi ve bunun da aynı zamanda belgelendirme, e, vasıtasıyla, belgelendirme birimimiz vasıtasıyla uygulatılması, e, olarak özetleyebilirim. E, kurumumuz kar amacı gütmeyen bir devlet kuruluşudur. E, bugün burada laboratuvarımızın faaliyetlerinden bahsedeceğim, kapsamından bahsedeceğim ama, e, laboratuvarımız bu faaliyet kapsamı dışında da her zaman kapıları açık. Yani, e, burada bugün anlattığım, e, faaliyetlerimiz dışında her zaman her türlü işbirliği için kapılarımız sizlere sonuna kadar açıktır. E, amacımız, e, hep birlikte hani bu alanda hem, e, ülkemizi, e, hem kurumumuzu hem de ülkemizi, e, temsil anlamında daha üst seviyelere çıkarmaktır. Bu konuda her zaman, e, sizlerden gelecek desteklere ve, e, bizlerden de sizlere olan, e, des-, e, destek taleplerine her zaman açığız. E, birimimiz Anadolu Yakası Enerji Malzeme ve Kalibrasyon Laboratuvarı adı, e, bir müdür ve sekiz teknik personelden oluşuyor. E, laboratuvarımız üç bölümden müteşekkil. E, Isı bölümünde radyatör kazan testleri, termostatik vana testleri, e, yapılabilmekte. E, elektriksel güvenlik tarafında, e, bunun içinde, e, ev aletleri ve klimalar da var. E, E M C ve, e, L V D testleri, e, yönetmeliklere uyumlu şekilde yapılabilmektedir. E, iklimlendirme ve havalandırma bölümümüzde de, e, bugün üzerinde duracağımız, e, bölümümüz. E, burada da, e, klima, ısı pompası, fan coil gibi cihazların, e, performans testlerini yapabilmekteyiz. Uzmanlık alanlarımız, e, iklimlendirme ve havalandırma, e, ürünleri dahilinde, e, kapsamı dahilinde performans ve dayanıklılık testleri, L V D direktifinde, e, bulunan, regülasyonda bulunan testler, e, gürültü testleri, reverberation dediğimiz çınlanım akustik seviyesi testleri, çevresel testler, I P testleri, e, enerji verimliliği ile ilgili testler ve uygulamalı laboratuvar eğitimleri.
E, iklimlendirme ve havalandırma bölümünde kullandığımız standartlar, e, klimalar, ısı pompaları ve performans yönüyle on dört bin beş yüz on bir standardından, e, verimlilik testlerini yapabiliyoruz. Burada iki yöntemimiz var standardın içinde tanımlanan. Bir tanesi kalorimetrik yöntem dediğimiz yöntem. E, bir diğeri de psikrometrik yöntem, entalpi yöntemi diye de anılan diğer bir yöntem. E, bu iki yöntem arasında uygulama farkı olsa da, e, iki yöntemin sonuçları aynı. Yani burada, e, hem biz kendi laboratuvarımız arasında, personellerimiz arasında bir karşılaştırma, e, yapıyoruz. Hem dış laboratuvarla olan karşılaştırma testlerimiz var. Hem de, e, farklı odalarda aynı cihazları kullanarak yine bu yeknesaklığı sağlamak adına hem kalorimetrik yöntem hem de, e, psikrometrik yöntemi, e, kullanıyoruz. on dört bin beş yüz on bir çalışma, çalıştırma özellikleri bakımından olan şartları anlatan standart. E, on dört bin sekiz yüz yirmi beş, E N on dört bin sekiz yüz yirmi beş mevs-, e, mevsimsel verim dediğimiz, e, verim testlerine uyguladığımız standart. E, bunun yanı sıra e, fan coil performansı ve L V D e, direktifine ait elektriksel güvenlik e, Low Voltage Directive dediğimiz alçak gerilim direktifi kapsamında testlerimiz var. Fan coil, ısı pompası, buzdolabı, kombi gibi cihazların gürültü akustik seviyesi testlerini yapabiliyoruz. Ve ticari tip soğutucularda da akreditasyon kapsamında değiliz fakat altyapımız bu belli tipteki ticari soğutuculara az sonra değineceğim, e, testlerini yapmaya e, müsaittir. E, iklimlendirme ve havalandırma e, deney laboratuvarımızda e, klimalar, e, pencere, split, kaset, salon, multi-split, V R F kanallı ve kanalsız ünitelerin testleri yapılabilmekte. Havadan suda, sudan havaya, burada yazılmamış ama havadan havaya ısı pompalarının testleri yapılabiliyor. Fan coil'ler, ticari buzdolaplarının testlerini yapabiliyoruz. E, gürültü yönüyle de klimalar, ısı pompaları, fan coil'ler, ticari tip buzdolapları, beyaz eşya, ev aletleri, elektrik motorları, kombi ve kazanların gürültü seviyesi testleri laboratuvarımızda yapılabilmekte. Laboratuvarımız iki bin on beş yılında kuruldu. Yani kurulduğu günden beri, e, sürekli, e, kapsamını genişletme, e, yönünde adımlarını atıyor. En son L V D laboratuvarımız, e, iki bin yirmi bir yılında devreye girdi. Tam teşekküllü olarak bu regülasyon tüm deneyleri yapılabiliyor.
Kalorimetrik odada on beş kilovata kadar olan e, ürünlerin verim testlerini yapabiliyoruz. Bir diğer yöntem olan psikrometrik diye andığımız entalpi odasında da elli kilovata kadar olan ürünlerin e, soğutma e, cihazlarının testleri yapılabiliyor. Klima, fan coil, e, ısı pompası. Çınlama odasında yine elli kilovata kadar olan ürünlerin testlerini yapabiliyoruz. Kombilerde yetmiş kilovata kadar çıkabiliyor. Elektriksel güvenlik test sistemimiz E M C ve L V D regülasyonlarına göre e, hizmet vermektedir ve çevresel testler bulunmakta. Çevresel şartlara dayanım. Kalorimetrik odadan e, kısaca bahsedeyim. on beş kilowatt seviyesine kadar numuneler için e, uyumludur test sistemimiz. E, klimalar havadan havaya, sudan havaya, havadan suya ısı pompaları, fan coil'ler e, test edilebiliyor. İç ünite, yani e, birbirinin aynı iki üniteden oluşuyor. Bundan, bunlardan bir tanesi iç üniteyi simüle ediyor. E, diğer odada dış üniteyi simüle ediyor. E, İç ünite yedi dereceden kırk beş dereceye kadar, dış ünitede eksi on beş dereceden e, elli beş dereceye kadar olan dış üniteleri e, yerleştirip testlerini yapabiliyoruz bu odada. E, su beslemesi beş dereceden yetmiş dereceye kadar, numune e, su debisi maksimum dört virgül yirmi beş metreküp bölü saat. E, boyutları e, ilgili standardın gerekliliklerine uygun şekilde e, dört buçuk, üç buçuk, üç metre genişlik, yükseklik ve enindedir. Bir diğer yöntem olan e, psikrometrik yöntem odasında elli kilovata kadar olan e, numuneleri test edebilmekteyiz. Yine burada aynı e, cihazların diğer kalorimetrik odada on beş kilovata kadar yaptığımız testlerini bu yöntemde elli kilovata kadar yapabiliyoruz. E, dediğim gibi yöntemler arasında e, deney teçhizatının dizilimi açısından e, bir fark var ama e, deney sonuçları bakımından iki yöntem aynı standardın içinde önerilmektedir ve sonuçları birebir aynıdır. E, bunların karşılaştırmalarını da yapıyoruz yine. E, belli periyotlarla bizim ara kontrol dediğimiz hem personel arasında hem laboratuvarlar arasında e, hem de dış laboratuvarlarla birlikte e, her sene ayrıca TÜRKAK denetimlerine girerek e, gerekli kontrolleri sürekli yapmaktayız. E, burada da yine e, iç ünite de yedi dereceden elli dereceye kadar, e, dış üniteler içinde eksi yirmi iki dereceden altmış dereceye kadar e, çalışan e, ünitelerin deneylerini yapabilmekteyiz. Numune debisi maksimum on bir metreküp bölü saat. Su beslemesi beş derece ile yetmiş derece arasındadır. Hava debisi sekiz bin metreküp bölü e, saat e, kapasiteye kadar çıkmaktadır. Yine standartlarda belirtilen boyutlarda ve e, uluslararası standartlara tam uyumlu şekilde e, kurulmuştur deney odalarımız. E, psikrometrik yöntemde e, kuru hava sıcaklığı, e, kuru termometre sıcaklığı, e, özgül nemli e, e, psikrometrik diyagramlar kullanılarak e, ölçülen bir yöntem. E, bir diğer e, deney düzenimiz gürültü seviyesi test sistemi. E, çınlanım diye de geçer. İngilizcesi reverberation. E, şurada sağ altta gördüğümüz ikiz çınlanım odası diye standartta geçen e, oda birebir T S N otuz yedi kırk birin üç bin yedi yüz kırk birin içinde e, tanımı tarifi yapılan bir odadır. Laboratuvarımız tamamen bu standardın içinde e, tarif edilen şekilde kurulmuştur. elli kilovata kadar olan ürünleri burada test edebilmekteyiz, e, soğutma cihazlarını. E, kombilerde yetmiş kilovata kadar çıkabiliyoruz. Oda şartlandırma sıcaklıkları beş derece ile elli beş derece arasındaki arasında odayı şartlandırabiliyoruz. E, frekans aralığımız yüz hertz ile on kilohertz arasındadır. E, bu bütün anlattığım faaliyetlerimiz e, TÜRKAK tarafından akreditedir deney yöntemlerimiz ve SASO tarafından, Suudi Arabistan Standards Organization tarafından onaylanmış laboratuvarlarımızdır. E, bu iklimlendirme soğutma, iklimlendirme havalandırma tarafından bahsetmeye devam edeceğim ama e, bunun yanı sıra e, bizler de e, bu tarz toplantı gibi vesilelerle hani sektörle bir araya gelip e, çeşitli alanlarda yapılabilecek geliştirmelere e, konuşmaktan memnuniyet duyuyoruz. Şu anda bir diğer üzerinde çalıştığımız konu hidrojenli yakıt tüketen, e, gaz yakan cihazlar. E, bu alanda çalışmalarımız sürüyor. E, en başta kazan e, kombi tarafında bir deney düzeni kurmak istiyoruz. Yani hedefimiz yüzde yüz hidrojenle çalışan, hidrojen yakıtla çalışan e, ürünlerin testlerini yapabilmek. Tabii dünyadaki e, mevzuat, e, mevzuatları da şu an takip ediyoruz. Şu ana kadar e, uluslararası bir standart ilgili alanda çıkmadı. Hani bunu gözlemliyoruz. Oradaki şartlar neler olacak?
Ee, burada e, bir ürünle ilgili standartlar oluyor. Örnek veriyorum, hidrojen yakıtlı cihazların e, ürünün kendisiyle ilgili e, standartlar var. Bir de testlerin yapıl-, nasıl yapılması gerektiği ilgili metot standartlar var. Hani bu alan, bu alan çok önemli bir alan bizim için. Fakat ilk önce bu standartların, yani metot standartlarının çık-, çıkmasını bekliyoruz. Yani bu test düzenekleri nasıl olmalı? Eklentileri nasıl olmalı? Gaz girişleri çıkışları nasıl olmalı? Numune nasıl bağlanmalı? Bunlar netleştikten sonra bu alanda bir yatırım hedefimiz var. Bu alan ilgiyle izlediğimiz bir alan. Ee, tekrardan ben soğutma tarafına dönmek istiyorum.
üç, üç dakikamız var.
Tabii hemen e, özetleyeceğim. Ee, öyle, soğutma tarafı için metot standardımız E N on dört bin beş yüz on bir tire üç, e, klima ısı pompası, soğutma paketleri, kanallı kanalsız üniteler, split paketlere kapsayan bir standarttır. Sadece evsel sıcak su sağlayan, e, ısı pompalarını kapsamaz. Az önce de andığım gibi kalorimetrik oda ve psikrometrik oda iki eş yöntemle testler yapılabiliyor. Kalorimetrik odanın bir, e, teknik resmi diyeyim, e, krokisi. Hesaplama yöntemleri. Hızlıca geçiyorum. Psikrometrik odanın yine bir kalorisi, e, iç ünite ve dış ünitenin kurulum şekli. Burada yine hesaplamalarımızdan iki yöntem arasındaki farklardan, e, kısaca burada değindim. E, kalibrasyon, e, belirsizlik hesaplarında, e, kalorimetrik yöntem daha keskin, kesin sonuçlar veriyor. E, deney belirsizliği dediğimiz, e, kalibrasyon verilerini de işin içine katarak, e, sunduğumuz deney raporlarında, e, kalorimetrik yöntemde belirsizlik yüzde beşe kadar, e, hava entalpisi yönteminde, psikrometrik yöntemde yüzde ona kadardır. E, düşük sistematik hata riski, e, kısmi yük deneylerinin gerçekleştirmesi daha kolay kalorimetrik yöntemde, psikrometrik yöntemde test süresi bir dezavantaj, şey avantaj e, ve düşük test ücreti bir avantaj yüksek kilowattlı ürünler için. Burada, e, avantajlar ve dezavantajları sıraladık.
Test gerekliliklerle ilgili e, kısımları hızlıca geçiyorum. E, sezonsal verim testleri ile ilgili e, hesaplamalarımız. Bir enerji etiketlemesi örneğimiz. Testler sonucu. on dört bin sekiz yüz yirmi beş ile ilgili bilgiler. Kısmi yük deneyleriyle ilgili burada bilgiler var. Mevsimsel verimle ilgili e, hesaplama yöntemlerimiz. Bir sezonsal verimle ilgili e, hesaplama örneğimiz burada mevcut. E, test modlarımızla ilgili standardın içinde geçen, e, standardın içinde e, standart olarak standardın içinde geçen yöntemlerle ilgili e, hesaplama tabloları burada mevcut. Buraları hızlıca geçiyorum. Ölçüm belirsizliklerimiz, e, kalorimetrik yöntem için yüzde beş, e, psikrometrik yöntem için yüzde on ölçüm belirsizliğimiz var. Bu ölçüm belirsizliği e, kapasitenin belirsizliği değil, burada yanlış anlaşılmasın. Kalibrasyon hesabı yapıldıktan sonraki e, ölçüm belirsizliği. Evet, e, sunumumuz burada bitti. E, ben tekrar bugüne vesile olan iş insanlarımıza teşekkür ediyorum. E, devamının gelmesini diliyoruz bu toplantılarımızın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.